Kansız, bıçaksız, kadın dostu ameliyat. İşimden olurum diye ameliyat olmayı ertelemeyin. Laparoskopik yöntemle ameliyat olan hastalar üç dört gün sonra taburcu olarak işbaşı yapıyor. Yöntem kadın hastalıklarının tamamında kullanılıyor.
Ameliyat olursam hemen iyileşemem, işimden olurum demeyin. Laparoskopik yöntemle ameliyat özellikle çalışan kadınların dostu.
Karnın açılmadan e, göbek çukurundan küçük bir e, delikle, küçük bir kesiyle, e, bir kamera yardımıyla yapılan bir ameliyat. Ağrısı daha az oluyor, enfeksiyon riski daha az oluyor, hastanede yatış süresi daha kısa oluyor.
Hastalar en çok üç dört gün sonra işbaşı yapabiliyor.
E, Kist şikayetim vardı benim. Bir gün sonra ayağa kalktım ameliyattan sonra. Çok rahat, konforlu geçirdim.
Kapalı ameliyat yöntemi kadın hastalıklarının tamamında uygulanabiliyor.
Özel tekniklerimiz var. Yani bazen on santimlik, bazen on beş santim, yirmi santimlik bir miyomu e, özel teknikler kullanarak bir santimetrelik bir kesiden çıkartabilirsiniz.
Laparoskopik ameliyat kısırlık riskini azaltıyor.
Bir açık cerrahi daha sonra bir takım yapışıklıklara, bir takım yumurtalık kanallarında yapışıklıklara sebep olarak ileride çocuk sahibi olması ile ilgili şansını azaltabiliyor. Ama laparoskopi ile ameliyat yaptığınızda aslında bire on, bire on beş görüntüler sağlayabiliyorsunuz. Ona zarar vermeden ameliyat yapabiliyorsunuz.